Selam canlar, bugün sizler için chili cheese sosu tarifi hazırladım. Çok güzel oldu. Tarifi kısaca gördünüz. Açıklamalar kısmından da detaylı olarak bakabilirsiniz. Sosa başlamadan önce airfryer'ıma patatesimi verdim ve hemen tenceremi o arada ısıttım. Tereyağımı eritmeye bıraktım. Hemen unumu ilave edip kokusu çıkana kadar kavurdum. Bu tarifi ilk kez deniyorum. Sosyal medyada çokça gördüm. Dedim neden kendim denemiyorum. Özellikle cheddar peyniri gittim aldım. Hiç evimde bulundurmam aslında ama sırf bu tarif için gittim marketten aldım. Hemen unumun kokusu çıkınca soğuk olan sütümü, bu çok önemli, buz gibi soğuktu sütüm, ilave ettim ki topaklar oluşmasın diye soğuk sütümü kattım ve hemen çırpmaya devam ediyorum. Bu esnada lütfen çırpmanızı hiç durdurmayın. Ben bir de ekstra acı olsun diye bolca karabiber çektim üzerine. Çok karabiberin de biliyorsunuz böyle tatlı bir acılığı var. Ben o acılığı çok seviyorum. Pul biber acısındansa bu karabiber acısını tercih ederim, ne yalan söyleyeyim. Ve hemen rendelenmiş olan cheddar peynirimi ilave ettim. Bir paket, yani 150 gram vardı bir paketinde. Hepsini ilave ettim. Ve güzelce karıştırdıktan sonra, peynir güzelce eridikten sonra da acı biber turşum vardı. Normalde jalapeño biberi katılıyor. Bende yoktu. Acı biber turşusunu kestim. Onu koydum içerisine. Aynı lezzeti verdi zaten. Peynirimi ilave ettikten sonra tadına baktım. Tuzu bir tık az geldi. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Ama siz lütfen damak zevkinize göre ayarlayın. Ve şimdi tadıma geçelim. Tabii ki bunu göz önünde bulundurursanız iyi olur. Soğudukça kabuk bağlayacak. Yani bu sosu her zaman ne zaman isterseniz ya ocakta ya mikrodalgada ısıtıp tüketebilirsiniz. Sıcak tüketmenizde fayda var. Ben çok beğendim lezzetini. Gerçekten şahane. Ah, bir de kalorisi az olsa süper olurdu ama maalesef ki her zaman tüketebileceğimiz bir şey değil. Arada sırada ödüllendirebiliriz diyorum kendimizi ve tarifimden bu kadar diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki tarifimde inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.